Merhaba değerli dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Şu anda mükemmel bir sitenin içerisindeyiz. Hakikaten mükemmel bir site. Sitede kaç tane ev var diye sorar iseniz toplamında 72 adet dairemiz var. Bu daireler nedir? 1+1, 2+1, 3+1 dublekslerden oluşuyor değerli arkadaşlar. Sitenin ortak kullanım alanı gördüğünüz üzere bir yüzme havuzumuz var. Sinan kardeşimden ricam hemen şöyle bir yüzme havuzu, ortak kullanım alanı. Tabii değişik peyzaj alanlarımız falan var. Vakit dar değerli arkadaşlar. Vakit dar olduğu için şu anda sitenin tamamını dolaşamıyorum. Aynı zamanda Sinan kardeşim hemen şu giriş kapımızı ve bekçi kulübümüzü göster. Şu anda sitenin giriş kısmındayız. Aracımız park ediyor. Burası da 7/24 güvenlik için bekçi kulübesi değerli arkadaşlar. Tabi sitede olunca ne oluyor? Sitede olunca aidatlar oluyor. İlk soracak sorularınızdan bir tanesini hemen cevaplandırayım değerli arkadaşlar. Sitenin aidatı yıllık toplanıyor değerli arkadaşlar. 2300 TL. Yani yıllık 2300 TL gideri var. Tabi havuzu var, orta kullanım alanı var, ışıklandırma alanı var. Hemen Sinan zaten gösteriyor sizlere. Öz tarafta falan. Da bir 3+1 açık mutfak kısmen eşyalı bir daire tanıtmak için geldim. Hemen ön tarafta yüksek zemin daireden bahsediyorum değerli dostlar. Gördüğünüz üzere şöyle bir balkon alanımız var L şeklinde. Tabi şuralarda siz kullanabiliyorsunuz çünkü evin önünde etik olmuyor. Normalde buralarda masa sandalye atabilirsiniz. Şu anda çelik kapına doğru geldik. Tabi arka tarafta da kullanım alanlarımız var. Hemen çelik kapıdan içeri girelim. Balkonu dışarıdan göstermiştim sizlere. 6 kişilik masamız mevcut gördüğünüz üzere. Tabi çelik kapıdan içeri girirken salon kısmından tekrar mutfağa geçeceğim. Güzel bir holumuz var değerli arkadaşlar. Tabi istenilirse buraya vestiyer alanı vesaire koyabilirsiniz. Sinan kardeşimden ricam hemen çelik kapımızı kapatalım. Daha detaylı göstermek açısından. Tabi 120'ye 60 mermer görünümlü taban döşemesi seramik yapılmış. Buraya bir vestiyer alanımız olması gerekiyor. Tabi koridor kısmında da led ışık ve spot ışıklarımız mevcut. Ben öncelikle salona girmek istiyorum. Çünkü kısmen eşyalı, tam eşyamız yok. Gördüğünüz üzere L koltuk tarzında bir oturma grubumuz var. Orada da 4 kişilik bir masamız mevcut. Aynı zamanda oturma grubunun önünde bir masa sehpamız mevcut. Televizyon ünitemiz karşıda. Şimdi mutfak kısmına baktığımızda hemen salon kapısını kapatalım. Buzdolabı değerli dostlar, çamaşır makinesi, çimstondan tezgahımız, bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak ve davlumbazımız mevcut değerli arkadaşlar. Bura nasıl, size nasıl kar getirebiliyor? Çünkü yüzme havuzu var site içerisinde, size günlük kirada müthiş bir gelir elde edebilirsiniz. Hemen salonun ön tarafında da aşağıda göstermiştim size. Yüksek zemin olduğundan 6 kişilik masamız var. Şöyle devam ediyoruz.
Balkonumuz salıncağa kadar devam ediyor. Havuza cepheyiz değerli arkadaşlar. Havuza cepheyiz. Salonumuzu tanıttıktan sonra 3 tane yatak odamız var. Bir tane de genel banyomuz var. Hemen Sinan kardeşimden ricam yüzeysel olarak böyle odalarımızda dolaşalım. Videomuzu bağlayalım. Değerli arkadaşlar, burada laminat parke yok. Gördüğünüz üzere hemen birinci yatak odasına geldiğimizde ışık aydınlatma için iki tane penceremiz var. Tabi buraya bir çekyat tarzında bir şey konulmuş. Yatak yok burada. Kanepe tarzında tek kişilik bazaya çevirebilirsiniz. Burada yatabilirsiniz. Birinci yatak odamız bu şekilde. Devam ediyoruz. İkinci yatak odasına geçiyoruz değerli dostlar. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde iki tane baza, ortaya bir komodin. Tabi gene led ışıklar, spot lambalar. Hemen karşı tarafta da güzel bir gardırop alanımız mevcut. Yatak odası gerçekten büyük. Yani şu anki yapılan bütün dairelerden daha büyük bir yatak odası. Esas genel banyoya gidiyoruz değerli dostlar. Genel yatak odasına gidiyoruz. Tabi büyük yatak odası. Gördüğünüz üzere çift kişilik yatağımız mevcut. Sağında ve solunda komodinlerimiz var. Hemen karşı tarafta şifonyer yerimiz değerli arkadaşlar. Şifonyer yeri de gayet güzel durmuş. Hemen öbür tarafta da gardırobumuz, tekli koltuğumuz. Bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Hemen burada da ne yapalım? Tanıtmadığımız ne kaldı? Genel banyomuz. Hemen Sinan kardeşimden ricam. Genel banyoda gene şeffaf temper cam, klozet, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas pencere. Gayet güzel, gayet şık. Değerli arkadaşlar, ben hemen salon kısmına geçeceğim tekrardan. Salon kısmına geçip videomuzu bağlayacağız. Bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Mükemmel bir site içerisindeyiz. Toplamında 72 adet daireden oluşan güzel bir site. Olimpik yüzme havuzu değerli arkadaşlar. Geniş peyzaj alanı, denize çok yakın. Denize 400 metre mesafede olan bir yerden bahsettik. Elimizden geldikçe güzel bir sunum yapmaya çalıştık. Mümkün olduğu kadar her köşesini, her kıyısını sizlere gösterme açısından elimizden gelen gayreti gösterdik. Söz verdiğim gibi Miraç Emlak olarak size her türlü gayrimenkulü her uygun fiyatlarla sizin evinize kadar taşıyacağız değerli arkadaşlar. Tabii zamanınızı fazla almadan hemen fiyatını söylemek istiyorum. Bu güzel dairemizin fiyatı değerli arkadaşlar 2 milyon TL. Yani 2 milyon TL liste fiyatımız, elbette pazarlığımız vardır. Tabii aidatını tekrarlamak istiyorum. 72 adet daireden oluşuyor. Aidatı yıllık toplanıyor değerli arkadaşlar. Yıllık 2300 TL aidat ödüyorsunuz. Sitenin dört tarafı güvenlik kamerayla 7/24 bekçisi var. Hiçbir şekilde sadece evin içerisinden sorumlusunuz. Evin iç temizliğinden sorumlusunuz. Dışarıdaki peyzajı, havuzu, elektrik giderleri, otoparkı vesaire hepsi site güvenliği tarafından karşılanıyor değerli arkadaşlar. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. 3+1 açık mutfak eşyalı dairemiz fiyatı 2 milyon TL. Pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.